Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün yine bir video çekeceğiz. Bugün videomuzun konusu bir Mayıs İşçi Bayramı hakkında olacak. Ee, olaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir Mayıs İşçi Bayramı'nda biliyorsunuz bir e, hikaye falan atmadım. Ee, neden atmadım? Çünkü bir Mayıs'ın ben işçi e, bayramı olduğuna inanmıyorum kendi adıma. Gerçi ben emekliyim, işçi de değilim şu anda da. Ama e, şu anda hala daha işçilik yapan arkadaşlara birkaç önerim, bilgim veya fikirlerimi e, beyan edeceğim. Şimdi arkadaşlar neden bir Mayıs İşçi Bayramı değil? Bu dünyada da böyle. E, Türkiye'de biraz daha kötü bu e, işçilerin durumu. Yani sadece bir maddi anlamda e, bu işi algılamayın. E, yani e, çok para alan insan e, iyidir. Gerçi iyidir de. E, yani bunun bir sosyal olayı var. Yani çok para alırsın ama günde on altı saat çalışırsın. Amına koyayım, ne yapacağım o, o kadar parayı o zaman? Yani parayı ne yapacağım yani? Daha işten çıkacaksın, gide yatacaksın, e, yataktan kalkacaksın, işe gideceksin falan filan. Şimdi arkadaşlar mevzuya derinlemesine bir giriş yapalım. Şimdi önce bir Mayıs'ın e, hakikaten işçi bayramı olması için sendikaların demokratik olması lazım. Bu hangi sendika olursa olsun fark etmez. Bu DİSKİ olur, Hak İşi olur, e, be, e, Türk İşi olur, e, kılı olur, yünü olur. Şimdi e, demokratik neden değil diyorum. Demokrasi neden yok diyorum e, sendikalarda. Bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim e, tahmin ediyorum. E, kısa geçeceğim, kısa bir video yapacağım. Şimdi bir genel başkanı, sendikanın genel başkanını atıyorum beş altı yüz kişi, bin kişi seçer. Delegeler seçer yani. Şube başkanını atıyorum Kocaeli şube başkanını yine delegeler seçer belediyelerden. E, bağlı, örgütlü oldukları belediyelerden birkaç kişi işçi sayısına göre belirlenir. Gider bu seçilir. Öyle de bir dümen vardır ki sendika e, mevzularında. E, yani bir insanın, aday olan bir insanın genel merkez bunu istemedikten sonra kimse bunu kaybettiremez. Böyle bir de bir durum var. Yani demokrasiyle hiçbir alakası yok. Ama konuştukları zaman herkes Türkiye'de demokrasiyi savunur. Şimdi arkadaşlar bu neden, nasıl olması lazım demokratik olması için? Atıyorum Kocaeli Şube Başkanı seçilecek sendikanın. Bunu Kocaeli'de örgütlü bulunduğu veya sendikaya üye olan, yani aynı iş kolunda sendikaya üye olan herkesin, her işçinin gidip o başkana oy vermesi lazım. Sadece delegeler değil. Ya atıyorum Kocaeli'de yirmi bin e, örgütlü işçisi var. Sendikaya kayıtlı, aynı iş kolunda e, üyesi varsa gidecek bu adamlar.
oy verecek. O zaman tam demokratik olur. Yani bu seçilen başkan seçildiği için kimseye taviz vermeyecek. İşçinin menfaatine göre hareket et, o zaman daha rahat eder. Neden? Çünkü seçimden gelmişim kardeşim. Bakın ben sendikacılık da yaptım on on beş sene. Yani işçi temsilciliği yaptım daha doğrusu. Ben doğru dürüst hakikaten işçiyi düşünen bir sendikacıya denk gelmedim. Bunu yine hatırlatıyorum millete. Çünkü herkes kendi menfaatine, yani sendikada böyle beş on sene görev yapmış olanlar işçiyi bir defa, genelde Türkiye'de bu böyledir. Patronlar arasında da sendikalar arasında da e, işçiyi pek adam yerine koymazlar. Çalışsın işte lavuklar gibilerinden. Ben zamanında yani kendim mesela Kocaeli şubede kendim aday çıksaydım, yani bu dediğim sistemde olsaydı yemin ediyorum birinci seçimde olmazdı belki ama ikinci seçimde kesinlikle şube başkanı olabilirdim. Ama diğer türlü e, niye aday olmadım? Çünkü kazanma şansın yok. Genel merkezin seni tasvip etmesi lazım. Arkanda olması lazım ki sen seçilebilesin. Şimdi bunun teferruatlarına girmeyeceğim. Belki bilen biliyordur. Dediğim gibi yani demokratik işçi e, bir Mayıs'ın işçi bayramı olabilmesi için bir defa sendikaların tam demokrasi olayına geçmesi lazım. Yani ben buraya üyeysem, her ay buraya maaşıma göre brüt bir ücret veriyorsam, ben abi benim yöneticimi, benim hayatımı etkileyen adamı benim seçmem lazım. Delegeler vasıtası, e, vasıtasıyla değil. Yani düşünebiliyor musunuz? Şimdi Cumhurbaşkanı seçeceğiz. E, Türkiye'de bu adamı on bin kişi seçecek. E niye? Biz lavuk muyuz amına koyayım? Yani on bin kişi seçecek, hayatımızı on bin kişi e, belirleyecek. Kaldı ki mesela yüzde elli bir elli iki alan, alanlara bile mesela milletvekilliği veya Cumhurbaşkanlığı seçiminde yani yüzde kırk sekizde te- temsil etmiyor derler. Veya yüzde elli iki alan yüzde yüzü temsil etmez diyorlar. Bunu derken ama sendikal mevzuya girdiği zaman bu parti ayrımı yapmadan hiç kimse sendikal mevzuyu konuşmuyor. Çünkü her parti e, sendikaların siyasi görüşüne göre e, sendikaları da kullanıyor. Herkesin kendine göre bir sendikası var ve sendikalar kullanılıyor. Ee, yani e, direkt böyle işçi tarafından seçilmeyen, yani güçlü olmayan sendikacı da ya bir partiye yalakalık ediyor ya işçiyi adam yerine koymuyor. Yani sendikaya girdin, şube başkanı diyelim bir yönetici oldun önce, sonra şube başkanı, sonra sendikaya yukarı Ankara'ya gittiğin zaman zaten koyamına gitsin yani ondan sonra, tamam mı? Nasıl olsa şey oluyor yani ben buradayım, yalıyorum güzel falan filan. Dediğim gibi bakın arkadaşlar, kesinlikle bir sendikacı, bak ben mesela bir sendika, ben belediye işte de e, sendikacılık yaptım, hak işte de yaptım. İkisinin arasında çok fazla da bir fark yoktu.
Yani şube başkanları, sendika başkanları işçiyi çok adam yerine koymaz. Ben işe girdiğim zaman Hak İş'in genel başkanı aynı adamdı. Ben emekli oldum, gidiyorum, ölüyorum amına koyayım. Adam hala da aynı adam. Yani şimdi bu adam normal bütün işçi buna oy verip seçilseydi kesinlikle bu zamana kadar orada olmazdı. Bana göre şahsen ben onu beğenmiyordum. O zaman bile ben ona oy vermezdim. Hatta aleyhinde propaganda bile yapardım ya. Şimdi sadece sendikanın kendi örgütlü bulunduğu işçilerle değil, aslında Türkiye'deki bütün işçilerle ilgili e, hükümetlerle, devletle veya yetkilerle konuşma imkanları olan insanlar. Şimdi öyle bir fabrikalara, öyle bir iş yerlerine gidiyorsun ki mesela sağlık müdürlüğü gelir spor salonlarına, spor salonculuğu da yaptığım için söylüyorum. Kontrol eder, bu sağlığa aykırıdır, bu bilmem neye aykırıdır. Ben nakliyecilik yaptığım zaman çok böyle işletmeye, fabrikaya gittim. Ama büyük ama küçük ölçekli. Çok büyük ölçekler düzgün de e, orta halli olanlar. Ya tuvaletine gidiyorsun, kusuyorsun amına koyayım. Yani tuvaletleri var ya, bok götürüyor ya. Yani bir adam tutup da buraları temizlettiremiyor, temizlettiremiyorlar. Artı işçi de gidip de tuvalet temizleyemez çünkü işinden ayrılamaz. Yani çok işçinin durumu çok kötü durumda. Veya bir insan mesela garsondur veya herhangi bir iş kolunda çalışıyordur. Adam sabah yedi sekizde işe gider, akşam dokuz ona kadar. Sonsuz bir iş amına koy. Yani son müşteri gelene kadar sen buradasın. Tabii daha düzgün olan yerlerde var. Vardır illaki. Hepsini de kastetmiyorum. Yani sendikaların Türkiye'de bence bu konulara daha fazla eğilmeleri lazım. Yani yurt dışına gidip gezi yap, yapmayacaksın. Ki hani yurt dışına gider sendika başkanları, işte falan sendikayla buluştuk, işte şundan buluştuk falan filan. Ya bunların hepsi tıraş mevzu. Sadece işçi parasıyla gidip Avrupa'yı gezme muhabbetidir bu. Sen Türkiye'deki benim sıkıntımı çözeceksin. Yani her şey parada değil. Tabii ki parada, e, ücretlerde de, sosyal haklarda da iyileştirme yapılacak. Ama mantıklı iyileştirmeler yapılacak. Yani işverenden de bir şeyi isterken adamın hep de anasını sikme değil de ortalama bir şey isteyeceksin. Yani devlet sağlık açısından fabrikanın e, tuvaletini, yemeklerini, yemekhanesini kontrol edecek. İş saatleri bir insana sadece çalışma değil bir de sosyal hayatta lazım. Bunların da e, düzeltilmesi için mücadele etmesi lazım. Ha sorsan ediyoruz derler ama hikayeden nameler, ben size söyleyeyim. Çünkü işçi hakikaten Türkiye'de işçi dediğin zaman, çalışan veya emekçi dediğin zaman, bak bu ister komünist olsun, ister solcu olsun, ister şeriatçı olsun, kim olursa olsun işçiyi böyle basit insan olarak görüyor. Çalışsın işte yavşak. Yesin oradan iki kap yemek. Evinde daha mı iyisini buluyor. Hep böyle aşağılayıcı tavır, yemin ediyorum bütün ee, dini veya e, siyasi çevrelerde bu hep vardır.
Şimdi Avrupa'da işçiye insanların bakışıyla Türkiye'deki insanların bakışı çok farklı. Hatta sen bir işçi, yani alttan gelmiş bir işçi tutup da amir yapsan, beyaz e, yakalı diyorlar ya, yapsan o da aynı patron gibi oluyor amına koyayım. Yani işçinin anasını sikme. Zamanında şikayetçi olduğu şeyle bak, bizim insanımız böyle bir yavşak. Zamanında şikayetçi olduğu olaylarda ondan sonra beyaz yakalı olduğu zaman, ki bizim belediyede olurdu bu, e, adam e, garaj amiri veya bilmem ne amiri olana kadar o işte şöyledir böyledir böyle eziyorlar şey yapıyorlar. Kendi olduğu zaman aynı ibneliği kendi yapar. Ki ben bunu hiçbir zaman yapmadım. Ki ben garaj amiriydim belediyede. Kendi rızamla istifa eden tek adamdım ben ya. Ee, sendikacılık yaptım. Beni bilen bilir. Ee, yani iş yeri temsilciliği. Sendikacılık derken yüksek kesim değil. Ee, beni tanıyan işçiler de bilir. Elimden gelenin en iyisini yapmaya da uğraştım. Onun için arkadaşlar mevzuyu çok uzatmadan dediğim gibi iyi sendikaların Türkiye'de bir Mayıs'ın işçi bayramı olması için sendikaların tam demokrasiye geçmesi lazım. İl başkanı, genel merkez kimse örgütlü bütün işçileri, yani kendine kayıtlı bütün işçilerin o adama oy vermesiyle bu sağlanabilir. Artı e, işçilerin sadece ücreti değil sosyal haklarını da e, belirlenmesi lazım. Gerçi bu sendikalı e, resmi kurumlarda bu biraz daha var. Ama e, genelde böyle özel sektörde, böyle küçük ölce, e, ölçekli özel sektörlerde harbiden işçilerin atıyorum soyundukları yer, yemek yedikleri yer, tuvaletler harbiden çok rezil. Ben şantiyelerde de tecrübe olsun diye çalışmış bir insanım. Yemin ediyorum ahır gibiydi amına koyayım. Onun için de e, ben çalışmadım. Yani gerçi ben macera olsun diye çalışıyordum. Yani bir Mayıs bence arkadaşlar işçi bayramı falan değil. Yani sadece o gün tatil yapıyoruz. O yönden bir avantajı var. Yani nasıl o, e, bu geçen hafta cumartesi pazar tatil. Gerçi çoğu iş yerinde cumartesi de tatil değil ya. bir Mayıs'ı e, eklediğin zaman işçiler burada tatil etmiş oluyor. Sadece o faydası var. Başka da bir faydası yok. Umarım açıklayıcı olmuştur. E, kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.